Herkese iyi günler dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Gigabyte anakartlarda BIOS'a giremiyorum sorununu çözmeye çalışacağız. Ve bu anakartınızın bozuk olduğundan falan değil, monitörünüzden kaynaklı oluyor. Benim o 1 ve 2. video, bu 3. videom, 1 ve 2. videomda monitörüm farklıydı. Ben monitörü değiştirdim. Monitörü değiştirdikten sonra BIOS'a giremedim. Girilmiyor. Birkaç küçük araştırma yaparak BIOS'a nasıl gireceğimi öğrendim. Denediğimde de oldu. Hemen anlatmaya geçelim. Şimdi dostlarım, monitörünüzü şu anda ilk yapacağınız şey kendi monitörünüzü kullanmayacaksınız. Ama kendi monitörünüzü kullanmayacaksınız derken kasanızı başka bir monitöre bağlayacaksınız. Eğer başka bir monitör yoksa televizyona bağlayacaksınız. Diyelim televizyon da yok. Hadi diyelim en kötü şartlara şey yaptık, ulaştık. Bir eşinizden, dostunuzdan, yakınınızdan, artık akrabanızdan bir monitör bularak ona bağlayacaksınız. Ondan sonra yapacağımız işlemler basit. İlk başta şöyle göstereyim. Yeniden başlat diyorum. Shift tuşuna basılı tutarak. Geldik. Buradan sorun gider, gelişmiş seçenekler, UEFI donanım yazılımı ayarları, yeniden başlat diyorum ve BIOS'a bu şekilde giriyoruz. Farklı monitörde. Kendi monitörünüzde yaptığınızda açılmaz. BIOS açılmaz. Şimdi BIOS'umuza girerken açılsın. Evet. BIOS'umuz açıldı şu anda görmüş olduğunuz gibi. Buradan BIOS kısmına gelip GSM Support, bak. GSM Support bu. Bu sizde açık olacak. Enabled olacak. Bunu disabled yapıyorsunuz. Tabi odaklarsa yazılar okunuyor da odaklamıyor. Bu enabled'tir. Bunu disabled yapıyorsunuz. Sonrasında Fast Boot'u açıp Ultra Fast'ı alıyorsunuz. GSM Mode Disabled ve bu şekilde işleminiz tamamlanıyor. Bu videomuz da bu kadardı dostlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.